altıncı hafta tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Tekrardan FutboLig T V ekranlarındayız. Kısa bir ara vermiştik Spor Toto tahminlerine ama bundan böyle her hafta kesintisiz, noksansız, firesiz şekilde analiz, yorum ve tahminlerimiz sizlerle birlikte olacak. Bu yüzden bülten başında şöyle beğenileri de hatırlatalım. Sizlerin beğeni desteklerinize, desteklerine ihtiyacımız olduğunu kanalımızın en azından daha farkındalığını artırabilmek adına belirtelim. Teşekkür ederiz bu arada vermiş olduğunuz destekler ve göstermiş olduğunuz ilgi için. Tabi Spor Toto bültenleri diyoruz. Bunlar iddia bültenlerine benzemiyor. Bazı maçlarda banko tercihler çıkarıyoruz. Bazılarında sürprizler alıyoruz, arıyoruz. Bazen ben ikili ihtimalleri belirtiyorum. Üçünün de kapanabileceğini söylüyorum ama bütçemi çok sarsmamak adına böyle altmış dört liralık maksimum yüz yirmi liralık seviyelerde kuponlar oluşturuyorum. Sizler de dilerseniz, e, benim yorumlarım doğrultusunda ilerlemek isteyenler için söyleyelim. Bazı maçları kapatabilir. Bazı ben çift ihtimali aldık, te-, aldığım tercihlerin ilk ihtimalini değerlendirip bütçeyi azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Bunlar tamamen sizlerin inisiyatifindedir. Ben nacizane tavsiyelerimle bültene başlamak istiyorum. Şöyle zor bir maçla başlayalım. Bu arada gerçekten bülten çok kolay durmuyor açıkçası ve sırasıyla ilerleyeceğiz. Adana Demir Trabzon maçıyla başlayacağız. Kağıt üzerine bakıldığında tabii ki de iki takımın da yani üç puan alması ya da maçın berabere bitmesi sürpriz olarak durmuyor. Hafta içi tabii Trabzon'da Avrupa maçından çıkmış olacak. Yanılmıyorsam pazartesi günü oynayacak, oynanacak bu yüzden bu maç. Bakıldığında tabii Adana Demir'in seyirci faktörü ve iç sahadaki coşkuyla oynamasını burada ris-, e, göz önünde bulundurmak gerek ve en son Hatay maçında deplasmanda belki beklenildiği kadar performans sergileyememişlerdi ama büyük maçların havası oyuncu kalitesi açısından da bir Onyekuru, Belhanda gibi oyuncuların sevdiği maçlardır. Ben şöyle yapacağım, kapatma ihtimalim ol-, olsaydı üç ihtimalde alabilirdim ama burada bir ve iki tercihiyle yani Adana Demir galip gelebilir ya da Trabzon ihtimalle gideceğim. Bu şekilde bir değerlendirme yapmak istiyorum. Alanyaspor Ankara Gücü'yle devam edelim. Tabi Alanya sezonu istediği gibi başlayamadı. Son iki maçında da hadi Başakşehir'i geçtim, yine İstanbulspor özellikle kendi sahasında üç puan kaybetmesi sürpriz bir sonuçtu. Buraya baktığımızda yani kendi sahasında evet bir galibiyet beklenebilir ama Ankara Gücü e, iddia bültenlerinde de yine diğer kanalımız Kazandıran Adam kanalında da belirttiğim gibi sezona az gol atarak başlamıştı. Beşiktaş maçında ben en az iki ga-, gol bekliyordum. Çünkü pozisyona girme becerisi olan bir takım. Bazen şanssızlıklar, bazen bitiricilik konusunda problemler yaşıyorlardı. Bu yüzden kısır kalmıştı maçları. Fakat burada bakarsanız bir sürpriz beklentisine gidebiliriz. Hem Spor Toto bülteni olması açısından hem de sürpriz arayacağımız için bu sebeple sıfır ve iki ile gittim ben. Yani bakarsanız yüzde altmış iki Alanya yüklenme var ama tabii ki de Alanya galibiyetini değerlendirme muhakkak olabilir. Ama ben böyle bir riske aldım burada kazancımızı artırabilmek için, kazanıyorsak da en azından bir şeyler alalım. Beşiktaş Başakşehir yine çok zor bakın bu maç. Yani gerçekten bir formda Başakşehir var. Topla çok güzel oynayabilen, maç içerisinde yönlendirebilen, tempoyu azaltıp artırabilen maç içerisinde Başakşehir var.
E, kadro kalitesi itibariyle de bir taraftan da ilk yarılar özellikle rakibin ikinci bölgesinde baskı kurup domine eden bir Beşiktaş var ve iç sahadaki zaten dolu tribünler önünde oynanabilecek maçta muhakkak rakibine çok fazla baskı uygulayabilecek Beşiktaş var. Ama bunun akabinde kendi kalesinde gol görme ihtimali yüksek ve yine çok hızlı kontrola çıkabilecek bir Başakşehir de var. Yani bu maçın iddia bülteni açısından belki gol ihtimalleri üzerine durabilirdik ama burada ben tabi ev sahibi ekibin avantajlı olduğunu bir tık daha önde görüyoruz. Şu anda yüzde elli bir oynanması var ama bir beraberlik riskine de giderim. bir ve sıfırla ilerliyorum. Çift ihtimal olarak yine bu maçı da değerlendireceğim. Karagümrük Giresunspor Süper Lig zaten her an patlamaya hazır bir bombadır. Her anda her şey olabilir. Deplasmanda Giresun gider, Karagümrük'ü yener. Karagümrük kendisi aslında Giresun'a fark da atabilir. Tüm bu ihtimallerde olsa çok uzatmadan bir yorum olacak. Çünkü iki dengesiz takım bu sezon bünyesinde maçında her sonuca gebedir. Ben iki ihtimalle yine bir ve iki ile gidiyorum burada. Değerlendirmem bu yönde olacak. Gaziantep Ümraniye Spor karşılaşması ya çok kolay olmasa da tabii yine muhakkak Gaziantep'in baskısıyla geçebilecek bir maç. Kendi sahasında galip gelebilecek takım illaki Gaziantep olacaktır vesaire. Fakat Ümraniye'nin izlediyseniz belki dört haftada dört mağlubiyetle gidiyor. Bunlardan işte e, dördünde de bir sıfır yenildiler. Rakipleri Trabzon, Adana Demir, Galatasaray, Antalya'yı da yani en azından ligin e, domine edebilecek güçlü kadrolarına karşı oynadılar. Yani bir sıçrama ihtimalleri üzerine duruyoruz. Onlar da artık beklenilen performansları en azından Gaziantep karşısında gibi, Kasımpaşa gibi, Kayseri maçı gibi e, maçlarda daha fazla gösterebileceklerdir. O yüzden tabii bir ihtimalini alıyorum. Yine burada sıfırı da yanına ekliyorum. Bir Ümraniye beraberliği de olabilir diye düşünüyorum. Sürpriz yer şu an bakımda tabii yüzde altmış beş Gaziantep yüklenmesi var. Beraberlikte sürpriz sonuç olacak. Onu da almak istedim. Kasımpaşa Galatasaray. Şimdi tabii Icardi falan da gelecek. Şu anda e, çarşamba günü çekiyoruz videoyu. Perşembe büyük ihtimal e, imza atmış olacak. Bu maça yani yedeklerde bulunabilir. Ama en azından Galatasaray'ı Mertens'li, Gomis ilk on birde başlıyor hücum anlamında daha iyi bir Galatasaray gördük. on kişi kalmasına rağmen Gaziantep karşısında rakibi basan, boğan bir Galatasaray gördük. Haftalar ilerledikçe daha iyi oyun izleyebileceğimiz Galatasaray gibi. Beklentiler de bu yönde artık bu kadar kaliteli kadrodan bunları illaki göreceğiz hafta ilerledikçe. Kasımpaşa teknik direktör değişikten sonra evet fark etti. Antalya deplasmanı galibiyet, Hatay karşısında alınan galibiyetler derken Galatasaray karşısında daha moralli ve motive çıkacaklar ama bütçemi sarsmayacağım. Çok fazla sürpriz aramayacağım. Galatasaray taraftarı zaten deplasman tribünü dolduracaktır bu maçta. O yüzden tek iki tercihle gidiyorum. iki olarak değerlendireceğim bu maçı da. Kayseri Spor, Antalya Spor. Tabii Nuri Şahin'i değerlendirmiştik bazı maçlarda. Neler almıştık? Ee, yani Bu şekilde oynatırsan takımı, Manchester City havasında oynatırsan çok fazla gol de yiyebilirsin. Bunu dediğimde benim daha takım e, şöyle baktığınızda e, henüz daha Gaziantep ve Kasımpaşa ile oynamamıştı. Ondan sonra alınan beş yenilen Gaziantep mağlubiyeti, yine akabinde gelen iki sıfırlık Kasımpaşa mağlubiyeti. Eğer önlemler almazsa, bu kadar ofansta takım bastırırsa, çünkü çok çok kaliteli bir takım da değil Antalya. Yine Kayseri deplasmanında sıkıntılar yaşayabilir. Ama tabii kapalı bir kutu şu anda ve Antalya daha çok oynanmış. Yani maçın favorisi de oynananlar tarafından Antalya gösterilmiş. Ama eğer bir sürprizse bu deneme, ben yine Spor Toto bülteninde Kayseri tarafından bir deneme yapmak istedim. bir olarak gidiyorum. Burada Kayseri açısından bir değerlendirme yapacağım. Ya bütçemi yani böyle bir iki de alınabilecek maç. Antalya galiba sürpriz olmayacak ama zorlamayacağım. bir olarak gideceğim. Konya Hatay çok üzerinde durmuyorum. Hatay evet bir tepki verdi Adana Demir karşısında. doksan artı son saniye yedikleri golle mal, e, beraberlik kaldılar. Çok da baskın, domine bir şekilde oynadılar ama deplasmanlarda bu performansı ne kadar sergileyebilir göreceğiz. Ve aynı zamanda Konya deplasmanı zaten onlar açısından çok zor olacaktır. Yine bütçeyi sarsmadan direkt bir olarak gidiyorum bu maçta da. Geçelim Sivasspor İstanbulspor karşılaşmasına. Ya tabii bir tepki bekliyorsun Sivasspor'dan da. Geç gelen transferler, takım uyumunun oluşmaması, geçen sezon takımdan ayrılanların yerinin doldurulmaması, biraz kalite eksikliği. Tabii bu maç öncesinde bir Avrupa mesaisi de var Sivas'ın. Ama mutlaka taraftar desteği, baskısı ve e, bu maçta potansiyel üç puan kazanılabilecek bir maç olmasından dolayı artık onlardan iç sahada da bir üç puan beklenebilir. En azından bu moral ve motive ile çıkabileceklerini düşünüyorum. Şöyle bakarsak yüzde altmış beş oranında Sivas'a oynanma var. Ama tüm saydığım bu etmenlerin, çünkü İstanbulspor da işte Alanya deplasmanına galip geldi. Lige iyi başlayamayan, aslında üç puana ihtiyacı olan bir ekip olduğunu ve biraz daha Sivas'a göre daha moralli bir ekip olduğunu varsayarsak yine burada sıfır denemesinde alacağım. bir ve sıfırla ilerleyeceğim. Ee, Spor Toto açısından sıfırın gelmesi gayet güzel olur diye düşünüyorum. Bitirdik Süper Lig'i, geçelim Avrupa maçlarına. Leipzig, Borussia Dortmund, bu iki takım da hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları oynadılar. Tabii Leipzig sezonu hiç istediği gibi başlayamadı. Shakhtar karşısında da yani hezimeti oynadı. Frankfurt'tan dört yediler, Shakhtar, Shakhtar'dan dört yediler. Yani iyi bir gidişat yok. Zaten teknik direktör Ayhan Tedesco da görevine son verildi bu maç öncesinde. Yani bir sürü dengesiz ve belirsizliğin olduğu bir atmosferde Leipzig'ten açıkçası Dortmund karşısında bir galibiyet beklemiyorum. Sezona daha kısır, önceki dönemlere göre daha kısır, işte Haller'in biliyorsunuz e, rahatsızlığından dolayı yapılan transfer e, şu an o oynayamıyor kadroda falan. E, biraz hücum anlamında sıkıntılar çeken Dortmund gördük ama en azından istediği skorları elde edebiliyorlar. Skor katkısı çok fazla olmadan mesela Dortmund'dan üç sıfır, üç birlik, dört sıfırlık maçlar bu sezon bünyesinde izleyemezsiniz ama bir sıfırlık, iki sıfırlık galibiyetleri görebiliriz. Çünkü hücum eksikliğini defansı daha sağlam almakla kapatabiliyorlar. Bu yüzden ben burada tabii E, iki tercihle ilerliyorum gene. iki Dortmund galibiyetini alacağım. Maç sonu iki ama yanında bir beraberlik ihtimalle yine her şeye rağmen e, kendisi aslında Leipzig'ten e, bu performans beklenebilir diye düşünüyorum. sıfır ve iki ile gideceğim bu maç bünyesinde. Şimdi City Tottenham çok uzatmadan bir alıp geçiyorum. Yani sürpriz müpriz aranabilir yani hani Tottenham City kim kendi sahasında puan alabilir bu ligde? Arsenal alabilir, United alabilir, Chelsea alabilir, Liverpool alabilir. Hadi bunların arkasından belki bir de sayarsın Tottenham ama buna imkan ve ihtimal verir mi City? Ben çok zor olarak görüyorum. Direkt tek tercih olarak maç sonu biri alıyorum. Arsenal Everton sezonu çok iyi başlamışlardı. Manchester United karşısında takıldılar. Potansiyel hangi deplasmanda takılırım dersen yine aynı takımları sayabilirsin burada. Ee, City deplasmanı, Tottenham, işte United, Chelsea, Liverpool sayarsın bunları. O yüzden e, deplasmanda Manchester karşısında kaybedilen puanın kendi sahasında Everton e, karşısında geri alınabileceğini düşünüyorum. Geri alınması değil de en azından galip gelebileceğini düşünüyoruz. Tek tercihle gitmek mantıklıdır diye öngörüyorum. Sürpriz aramayacağım. Crystal Palace Manchester United saatli bombadır. Manchester United çok iyi gidiyorlar. dörtte dört yapıyorlar ama hala bana deplasmanlarda falan çok güven veremiyorlar. Ve hazırda Spor Toto bültenindeysek iki ihtimalle gidebiliriz diye düşünüyorum. İlla ki Manchester açısından denemeler olabilir, mantıklıdır ama ben burada bir ve iki ile gideceğim. Crystal Palace galibiyetinde biraz da sürpriz arayacağız dedik ya, potansiyel sürpriz aradığım maçlardan biri olacak. Hem Crystal Palace galibiyetini hem yine Manchester galibiyetini deniyorum. bir ve iki ile. Cadiz Barcelona, Lewandowski'nin gelmesiyle hücum anlamında birçok şeyi çözmüş Barcelona var. Çok uzatmadan direkt iki diye geçiyorum. Cadiz yine potansiyel küme düşme mücadelesi verecektir. dört maçta gol atamayıp on gol gördüler kalesinde. Real Madrid Mallorca. Ya işte hani şu maçların biri patlar gibi sanki değil mi? Hani City'yi aldık, Arsenal'i aldık, Barcelona'yı aldık, Real Madrid'i. Hani belki burada bir sıfır tercihine gidebilirsin. Mesela Real Madrid Mallorca. Evet Real Madrid'tir. üç dört sıfır, dört bir, üç bir falan alacak ama hani bazen oluyor dört beş tane banko manko hani düşünüyorsun ama birinin patlama ihtimali, belki patlama ihtimaline yakın olan maç bu olabilir. O yüzden e, sıfır risk severler için, böyle çok ufak miktarlarla çok büyük paralar hayal edenler için denemesi olabilir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda neler dedik, neler aldık. Adana Demir'de genel itibariyle yorumlayalım. Trabzon bir iki gittik. Alanya Ankaragücü'ne sıfır iki gittik. Beşiktaş Başakşehir'de bir sıfır. Karagümrük Giresun'da bir iki. Gaziantep Ümraniye'de bir sıfır. Kasımpaşa Galatasaray iki gittik. Kayseri Antalya'da bir gittik. Konya Hatay'da bir gittik. Sivas İstanbul'da bir sıfır gittik. Leipzig Dortmund'da sıfır iki. City Tottenham'da bir. Arsenal Everton bir. Crystal Palace United bir iki. Cadiz Barcelona iki, Real Madrid Mallorca bir sıfır. Yani bakarsanız işte Adana Demir galip gelirse, Ankaragücü'nden beraberlik çıkarsa, Beşiktaş Başakşehir beraberliği, Karagümrük'te Giresun galibiyeti, Ümraniye'de beraberlik, e, ekstra Kayseri galibiyeti, Sivas İstanbul beraberlik, Leipzig Dortmund beraberlik e, gelmesi. Bunlar hep kazandırabilecek tercihlerdir. Yine belki Madrid maçının beraberliği zor olsa da işte beraberliğin gelmesi e, çok çok güzel kazandırır. Potansiyel sürprizleri bu yönde aradım. E, idealler, Bankolar, e, sürprizler derken böyle bir Spor Toto bültenini e, geçirdim. Ama dediğim gibi kazanç elde edilebilir. Yani sürprizler fazlasıyla çıkabilir. O yüzden e, farklı farklı kuponlarda bol bol sürprizler de aranabilir açıkçası. Görüp bakacağız artık neler olabileceğini. Umarım hepimiz, hepimiz açısından kazançlı güzel bir hafta sonu olur. Zaten seyir zevki de yüksek maçlar var. Bunları da yakından takip edeceğiz. E, iddaa bültenleri açısından Kazandıran Adam kanalında yorumlayacağız bunları. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.